Uzayda yer çekimi neden daha azdır Çınar? Yani bu soruyu biliyor olman lazım.
Bilmiyorum.
Peki neden bazı hayvanlar kış uykusuna yatar?
Çünkü kışta yemek olmadığı için, bir de uyandıklarında bir sürü yemek olduğu için yemekleri daha istediği mevsimlerde yemek alabildikleri için, karınlarını iyi doyurmak için.
Hmm. O zaman biz insanlar biz de mi kış uykusuna yatsak?
Bizde bir sürü yiyecek var ve insanlar tarafından yapılmayanlar da var. Yapılanlar da var.
Peki geri dönüşüm neden önemlidir?
Çünkü şey biliyorum ama cevabını şey nasıl söylesem diye düşüneyim.
Başla istersen ben yardımcı olurum sana.
Çünkü e, mesela bir şeyi içtin, bitti. E, işte bunu yine doldurmak için ve başkaları için ondan dolayı ge- geri dönüşüme atmalıyızdır.
Peki en sevdiğin renk hangisi ve neden?
Kırmızı ve kan kana benzediği için.
Kanı seviyorsun yani.
Evet.
Hangi hayvanın süper güce sahip olmasını isterdin?
Kedinin
Nasıl bir süper gücü olsun isterdin?
çok hızlı koşmalarının, çünkü köpekler kedileri yakalıyor. Ondan dolayı.
Hmm. Peki bakalım. Gezegenler neden yuvarlaktır?
Bunu bilmiyorum.
Peki denizlerde neden tuz bulunur?
Bilmiyorum.
Peki hangi meslek seni heyecanlandırıyor?
Bilmiyorum.
Palyaço.
Şu an heyecanlandıran bir meslek yok mu seni?
Ha tamam, meslek ne demek olduğunu unuttum.
Hı hı. Asker. Hmm, güzelmiş. Ağaçların yaprakları neden yeşil?
Bu doğal olduğu için doğalı bilmiyoruz ki, doğalı nasıl oluştuğunu bile bilmiyoruz.
Bunun sebebini biliyoruz. Bilimsel olarak da net bir açıklaması var. Ama bu bilgi sende yok.
Evet.
Bu bilgiyi öğrenmen gerekiyor o zaman. En sevdiğin kitap ya da çizgi film karakteri kim?
Spider-Man.
Hmm, çok güzel.